Evet, Rıdvan Usta'dan aldığımız televizyon ekranını hayırlısıyla kullanacağız. Kazasız belasız.
TELEVİZYONUNUZUN ekranı kırılmasın. Kaç tane televizyon attın abi?
3 tane televizyon attık. Bu dördüncü olacaktı.
Tamam, onun için
Onun için aldık. Evet, kırılmadan aldık.
Kırılmadan bir ekran koruyucu abi, böyle spreyi de içerisinde.
Keşke zamanında alsaydık. Zamanında alsaydık bu kadar masrafa girmezdik.
Spreyi de içerisinde. Görüyorsun mandaları. Kolay kurulum abi. Çok kolay. Şurada jelatinimiz var. Koruma jelatini. Jelatinimizi açıyoruz Sefer Usta.
Evet.
Şu şekilde.
Bu şeffaf oluyor değil mi?
Evet abi, bu şeffaf oluyor. Hiç bunda leke belli etmiyor. Çizilme belli etmiyor. Su, sıvı vesaire çocukların atacağı herhangi oyuncaklardan, darbelerden koruması için. Televizyonu izlediğiniz zaman hiç televizyona takılı değilmiş gibi. Şu şekilde. Montaj da çok kolay. Hemen görüyorsunuz, televizyonun üzerine takılabilecek. Markalarımız orijinal 3 milim markadır. 3 milimdir. Şu an takacağımız televizyon ise 127 ekran Smart Vestel. 3 milim kalınlığında. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok diye bir
Sloganımız var.
İnternette kullanılan bir slogan vardı. Biz de aynı şekilde söylüyoruz. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Montajımız bir dakika bile sürmedi. İkinci jelatinimizi kaldırıyoruz. İkinci jelatini kaldırıyoruz. Hani bazıları sözüm ona diyor ki içerisinde cam silme bezi var, cam silme aparatı var, bilmem onlara aldanmayın gibisinden. O cam silme bezi dedikleri fiber bez. Fiber bez de çizilmesine karşı kullanılıyor. Ve içerisinde silme spreyi var, temizleme spreyi var. Herhangi bir su değil, basit bir su değil, cam sil değil, onlara özgü yapılan bir sprey. Hani öyle yabana atılacak bir ürün değil.
Bizim de tercihimiz Baver Elektronik.
Bakın montaj 2 dakika bile sürmedi. Bitti montaj. Herhangi bir servis işi gerektirmez. Herhangi bir takıldığı bile belli olmadı. Sefer Usta kumandamız. Kumandayı nereden aldınız?
Kumandayı da Bauer Elektronik'ten aldı kardeşim.
Vestel'in amblemi. Televizyonda herhangi bir ekranda bir yansıma, herhangi bir titreme vesaire görüntünün bozulması yok. Televizyon ekran takılı olmadığı zaman şu şekilde vuramazdık.
Aynen öyle.
Şu şekilde vuramazdık Sefer Usta.
Eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz Bauer Elektronik'e.
Sefer Ustam hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun kardeşim.